Bu arada kanalımıza en büyük desteği beğenerek ve ta- takip ederek yapabilirsiniz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün Diyarbakır surlarını bir tane e, burçlar içerisinde inceleyeceğiz.
Salata basmış mı ya?
Gelin beraber görelim. Evet. Nerede? Surlarını fark edersen farklı taşlar var. Şimdi bu farklı taşlar da farklı dönem ve farklı zamanda tadilatını olduğunu gösteriyor. E, taş e, işçiliğinde de e, her bir taş her bir dönemi ait olduğu için bunu rahatlıkla fark edebiliyoruz. Merhaba arkadaşlar. Diyarbakır e, surları içerisinde bu, bu e, kemer şeklinde olan kısımlar gerçekten şöyle içlerinde boşluk alanları var ama bu gerçekten böyle e, dinlenmek için e, ve akşamları da nahoş yerler için burada ateş falan yakılmış maalesef. Koruma altında olmadığı için bu tarz tablolarla karşı karşıya kalabiliyoruz. Arkadaşlar kemer mimarisinde genelde şu taşlar birleştirilir ve bu e, alt kısmına destek alır. Destek üstüne ve şu e, şu çember şeklinde olan mimari yapısında genelde gotik ve eski mimari yapılarda da görebiliyoruz. Tabii arkadaşlar şimdi bir kemer içerisine gireceğiz. Bakalım nasıl ne karşılıyor bizi. Çok kullanma alanı olmadığı için bakın yosunlar falan tutmuş. Evet, ben de içeri giriyoruz bakalım. Ee, burası daha tadilat, bazı yerler tadilat olmamış. Hemen içeri giriyoruz. Şu kolon daha önce de herhalde e, yani erken dönemde yapılmış. İçeri girelim. E, bu tarz yerlerde şu an ilk defa e, giriyoruz. Şu kubbe tarzında, kubbe kısmında ise şöyle bir durum var. Yani e, taşlardan örülme bir yapı var burada. Kalenin şu kısmında şöyle göstermek istiyorum. Kalenin şu kısımlarında e, iç kısmı geniş ve e, dışarı kısmı da dar oluyor. Şuradan da gösterebilirim. Şu e, daha geniş kısmı şurada dar. Çünkü niye? Kalenin dış tarafına gelen saldırılar konusunda bilgi almak için korumak amaçlı böyle bir yapılar var. Şu kısımdan aynı şekilde ve kalenin dışı diğer kısmı da görünüyor. Evet. Gerçekten Diyarbakır muazzam bir yer. Bütün surların tadilat edilmesi lazım. Bunun için gerçekten mükemmel bir yer. Herkesin burası, buraları dolaşmasını tavsiye ediyorum. Evet arkadaşlar, gerçekten Diyarbakır'a e, gelen herkes için buraları gezmenizi yüksek derecede tavsiye ediyorum. Çünkü niye? Diyarbakır Surlar Dünya Miras Listesi'nde aynı zamanda e, güzel yerler görebilirsiniz.
Fark ederseniz burada e, dış tarafta iç kısmıdır. Bakın burada şu e, kubbenin yarısı. Daha önce de burada bir kubbe vardı. Burası yıkılmış. Görüyorsunuz. Burada diğer taraflarda restore var. Bu taraflarda restore edilmediği için bu bir kubbenin yarısı görünüyor. Ve burası e, surun dış tarafı. Dış tarafı. E, şuraya gösterelim bu tarafı. Bu tarafı gösterelim. Bu surun dış tarafı. Şurada da iç taraf olduğu için iç taraf olduğu için savunma kısmında e, daha önce de o olukları ben size göstermiştim. Oluk, oluklar kısmında e, şu yan tarafta dışarıyı kontrol etmek amaçlı pencereler vardı. Tabii ki burada sadece bir kubbenin yarısı kadar bir plan var ve diğer planları gezelim. E, şurası e, Diyarbakır surlarında bir parça ve burası şu an hala restore edilmiş. Gerçekten restore edildikten sonra bu yapılar e, turistik için gezilecek yerler içerisinde. Merhaba arkadaşlar, şu an e, Diyarbakır surlarının e, restorasyon reklamının önündeyiz. Şurası restorasyon e, yapılmadan önce ve burası ise restorasyon öncesi. Gerçekten restorasyon faydasını görebiliyoruz. Selçuk Burcu, Selçuk Burcu'na baktığımızda şurada iki pencere vardı. Evet, pencere konusunda daha önceki videoda ben size göstermiştim. Burası da restorasyon sonrası gerçekten çok önemli. Evet arkadaşlar, burası en sevdiğim bölüm. Gelin bak, burası e, Kalp Kız Burcu. Buraya bakalım, gelin. Evet, bunun içinden geçeceğiz. Evet arkadaşlar, burası gerçekten çok güzel. Burası restore edilmiş.
Mükemmel. Evet. Arkadaşlar burası e, Diyarbakır surlarından diğer burçlara geçilen yollar. O daha neler. Merhaba.
Bu arada kanalımıza en büyük desteği beğenerek ve ta- takip ederek yapabilirsiniz.